Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim'de Efeler Mahallesi'nde harika bir konumda sizlere mükemmel bir sitenin içerisinde harika bir dubleks tanıtmaya geldim. Gerçekten çok güzel. Benim Didim'de yani şöyle söyleyeyim, ilk üç sıraya koyacağım sitelerden bir tanesi. Hem yönetimi olsun, hem içerideki düzen olsun, hem oturan kitle bakımından, hem de İngilizlerin daha çok ağırlıklı olduğu bir site olduğu için gerçekten benim gerçekten çok beğendiğim sitelerden bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar sizlere bugün bu sitenin içerisinde dubleks daire tanıtacağız. Balkondan başladık. Alt kattaki ebeveyn banyolu olan odanın e, kendisine ait burada bir balkonu var. Buradaki balkondan başlamak istedik. Çünkü artık havuzlar boşaltıldı. Birazdan göreceksiniz ki zaten drone çekimlerimizi de yaptık. Ben hemen siteyle alakalı, daireyle alakalı e, bilgileri vereyim. Ondan sonra içerisini gezmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası Didim'de Efeler Mahallesi'nde Koca Mustafa Paşa Caddesi yazdığınız zaman haritalardan net bir şekilde e, çıkacaktır hangi cadde olduğu. Bu cadde üzerinde e, bir sitedir burası. üç vardiyalı çalışan e, görevli var. Bahçıvanı olsun, işte e, kapıda güvenlik olsun, bekçisi olsun. Yani hepsi burada tüm işlere bakıyor. üç vardiya şeklinde sekiz yirmi dört burada devamlı çalışan bir personeller var. Aidatımız nedir? Aidatımız e, dublekslerin ayrı, iki artı birlerin ayrı, bir artı birlerin ayrı. Biz sizlere dubleks tanıtacağımız için bunu söylüyoruz. bin sekiz yüz T L aylık dublekslerin bir ödemesi var. Bu ödemenin içerisinde dediğim gibi üç vardiya çalışan personeller var. Bahçe e, bakımları, peyzaj bakımları, onun haricinde e, merdivenlerin ve buradaki ortak alan fayansların yıkanması, havuzun dolması, boşaltılması, bunların hepsi içeride dahil. Kapıda arkadaşlar otomatik bir kapı vardır. Kilitli bir kapıdır. E, manyetikle çalışmaktadır. Onun haricinde kimse giriş yapamıyor. Ki yabancı biri geldiği zaman zaten kapıda sürekli biri olduğu için, görevli biri olduğu için e, devamlı soruluyor. Hatta isimleri bile not alınıyor. Şimdi yaz aylarında şu anda sakin tabii ki de. Hani bir ay önce çekim yapmış olsaydık yine görecektiniz buradaki hareketliliği. Şezlonglar buraya seriliyor. E, şezlonglar ortak kullanım malı oluyor. E, burada gerçekten bir otel havası yaşıyorsunuz. Şu tarafta, bu taraftaki blokların altında kapalı garajlar var. Her dairelerin numaraları var. Herkesin kendine ait yeri var. Öyle kafasına göre kimse koyamıyor. Herkesin kendine ait hem motosiklet bölümü hem araba bölümü olarak kapalı garajları da bulunuyor. Fiyatı söylemedik. Özür diliyorum. Bazen bunu unutabiliyoruz. Ee, T L olarak söyleyecektik aslında da. Ya yüz kırk bin euro civarında bir rakam isteniyor arkadaşlar. Biz T L olarak söylemeyi daha uygun bulduk. Şu an euro böyle birazcık artışta.
beş milyon iki yüz elli bin T L T L olarak ilanlarımıza yükledik zaten. Bugün de video çekimini yapmak istedik. Yani beş iki yüz elli olarak düşünebilirsiniz. Euro verecek olursanız yüz kırk bin euro olarak pazarlıklı bir şekilde düşünebilirsiniz. Evet, yeteri kadar bilgi verdiğimi düşünüyorum. Yine aklıma bir şeyler gelirse videonun aralarına ekleyeceğim. Evet, şimdi burada bir balkonumuz var dediğim gibi. Şöyle şimdi içeriye doğru gireceğiz arkadaşlar. İçeriye doğru girmeden önce şu şekilde bir etrafı da görelim. Havuz gerçekten çok güzel. Dubleksimiz oldukça büyük. üç artı bir açık mutfak, e, full eşyalı bir şekilde satılacaktır. Bilginiz olsun. Evin içerisindeki eşyaların hepsi kalacak. Ha bu arada tam şu anda e, videoda gördüğünüz yerin orası mesela sitemizin ana girişi. Hemen alt kısımda arkadaşlar, şurada alt tarafta bilardo, e, langırt, işte dart, bu tarz böyle oyun alanları ve hemen altında da restoran bölümü var. Bu restoran bölümü arkadaşlar işletme olarak sağlanıyor. Yani istediğiniz gibi burada yeme, içme, içecek, e, alkollü, alkolsüz hepsini buradan temin edebiliyorsunuz ve kamera sistemimiz de e, sitede kurulu. Onu da söyleyelim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde evimizi gezelim. Çok da vaktinizi almayalım. Burası arkadaşlar alt katta. Yani sistem bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Alt katta üç tane oda, yukarıya çıkıyorsunuz. Salon, mutfak ve terasınız var. Şimdi burası e, ebeveyn banyolu olan odamız. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız var. iki tane komodin var. Şurada yine bir makyaj dolabı, giysi dolabı ve Vestel markanın kliması mevcut. Devam edelim. Hemen şurayı da gösterelim. Tekneli bir duşakabinimiz var. Sitemizin yılı arkadaşlar on üç on dört yaşlarında. Burada bir duşakabinimiz, klozetimiz ve şurada e, bir lavabo takımımız bulunuyor. Odaların metrekaresi gerçekten çok güzel. Şuraya da bakalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şöyle biraz geri git istersen Baran. Şimdi kafa karışıklığı olmasın. Arkadaşlar çelik kapımız burası. Bakın buradan girişimizi yapıyoruz. İki e, kat merdiven çıkıyoruz. Girişi yaptıktan sonra oda dağılımı bu şekilde ve burada oldukça geniş bir holümüz var. Bakın fark ettiyseniz. Şöyle sağ taraftan başlayalım. Çocuk odası olarak nitelendirebileceğiniz yer burası. Çift kişilik iki tane yatak ve ayrı ayrı iki tane giysi dolabı eklenmiş. Ortalama on beş metrekarelik, on altı metrekarelik bir odadır burası. Şurada bakın arkadaşlar bir e, kiler alanı olarak kullanabileceğiniz alan var. Buraya tüm malzemelerinizi aslında atabilirsiniz. E, ilk gezdiğimiz oda orasıydı. Kafa karışıklığını çözelim diye söylüyorum. İlk gezdiğimiz oda orasıydı.
Üçüncü odamız da burası. Burada da yine e, yan yana iki tane tek kişilik yatak atılmış. Tabii ki de bunları kullanıp kullanmamak sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ister kullanırsınız ister kullanmazsınız ama bu şekilde de alırsanız gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Dolap için böyle çok güzel yer var. Fark ettiyseniz direkt gömme dolap şeklinde yapabilirsiniz. Hatta e, güzel bir mobilyacı çağırıp buraya göre böyle tam ölçü alıp buraya tam gömme şeklinde de yaparsanız çok da tatlı duracaktır. Ve şu odanın metrekaresi gerçekten çok güzel. Yani Didim'de biz artık alışmışız küçücük küçücük daireler gezmeyi. Hani böyle gördüğümüz zaman içimiz açılıyor aslında, ferah geliyor. Şimdi şuradaki çıkıntıyla beraber büyük ihtimalle yirmi metrekare falan yakındır. Olmasa bile on sekiz on dokuz metrekare civarında bir kullanım alanı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu odayla beraber de toplamda üç tane oda gezmiş olduk. Bir tanesi yatak odasıydı. Ebeveyn banyosu vardı. Ve son olarak da bu katta bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Çamaşır makinemiz, termosifonumuz zaten altlı üstlü yerinde duruyor. Şurada bir küvetli duş alabileceğiniz alanınız var. Yine lavabosu, e, burada lavabo takımı hepsi mevcut. Şimdi alt katı bitirdik. Hemen hızlıca yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda da işte açık mutfak, bir salonumuz ve gerçekten çok geniş, çok da güzel bir teras alanımız bulunuyor. Hemen buradan sağ taraftan başlamak istiyorum. Burası banyo değil, bir lavabo olarak kullanılıyor. Tavan tamamen düz arkadaşlar. Hiçbir eğimi yok. Oldukça ferah içerisi. Sadece lavabo ve klozetimiz var burada. Banyo olarak kullanılmıyor dediğim gibi. Sadece salon kısmımız burada. Ortalama otuz metrekarelik bir salon kullanımımız var arkadaşlar. Ee, iki tane üçlü koltuk takımı, orta sehpamız, berjerimiz buraya alınmış. Yine klimamız burada mevcut. Mutfakta böyle bu tarafa köşe kısma sanki gizlenmiş gibi kısmi ayrı mutfak niteliğinde taşıyabilir diyebilirim açıkçası sizlere. Dolap kapakları olsun, içleri olsun. Gerçekten tertemiz, pırıl pırıl. Modelini beğenmeyip değiştirebilirsiniz. O artık sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama şu anda masraflık burada gerçekten hiçbir şey yok. Ben çoğu evde söylüyorum, kiraya bile geçseniz boya masrafınız var diyorum. Ama burada boyaya bile ihtiyaç yok. Tertemiz kullanmışlar. Bakın sebili, buzdolabı, işte burada ankastre seti, filtre, kahve makinesi, ekmek kızartma makinesi, kettle'ı, her şey var arkadaşlar. Yani tam takır bu şekilde alacaksınız. Evden bir şey alınmayacak. Varsa dolapların içerisinde özel eşyalar var, o kadar. Onun haricinde hiçbir şey alınmayacak. Burada bu videoda ne görüyorsanız hepsi kalacak. Bakın arkadaşlar, Terasımız böyle L şeklinde gördüğünüz gibi. Burada kocaman bir masa sandalyemiz var. İsterseniz tabii ki de buraya ekstra salıncak da atabilirsiniz. Ekstra bir masa daha koyabilirsiniz. Pergole yapabilirsiniz. Şurada yapan var. Karşı taraflarda yapanlar var. Ee, bu tarafta otomatik tente yapanlar var. Yani istediğinizi değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir gel istersen Baran. Buradan da şöyle bir gösterelim. Havuz gerçekten çok güzel. Şu anda boş olduğu için belki de size yeterli gelmiyor gibi gözükebilir. Yani bu ekran yanılmasıdır olabilir ama kesinlikle yani gerçekten dev gibi bir havuz var. Orta kısımlarda şezlonglar atıldığı zaman bir otel konseptinden asla ayırt edemeyeceğiniz bir sistem var arkadaşlar burada. Yani ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden e, benim severek anlattığım, yani satarken gerçekten keyifle satışını sunduğum bir yer olduğunu söyleyebilirim. Daha önceden de buraya gelip e, pek çok kez çekim yapmıştık. Aynı kelimeleri o zaman da sarf etmiştim. Yani sevdiğimiz bir yer. Konum itibariyle ön tarafından dolmuş güzergahı var. Yani şimdi tabii ki de herkesin genelde arabası var ama şöyle de bir şey düşünmek lazım. Sonuçta yani akrabanız geliyor, eşiniz, dostunuz veyahut da işte e, anneniz, babanız. Şimdi yaşı büyük olan insanlarda araba kullanma sıkıntısı oluyor. Acil bir ihtiyaçta dolmuşa ihtiyaç duyulabilir, taksiye ihtiyaç duyulabilir. O yüzden konumu da tabii ki de her zaman söylediğim gibi önemli. Burası da yüz kırk bin euro, konum olarak da güzel. T L olarak biz ilanlarımıza girdik. Fotoğraf çekimlerimiz var. Havuzun dolu olduğu görüntüler var. beş milyon iki yüz elli bin T L satış rakamımız var arkadaşlar. Full eşyalı bu şekilde ne görüyorsanız hepsi içerisinde dahil olacak. Pazarlığımız da mevcuttur. İngiliz'den satılık olduğunu da söyleyeyim. Çünkü çok büyük bir pazarlığımız yok. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.